Çok güzel hallediverdik.
Anasının güzeli bu güzeli.
İyi oldu, iyi oldu.
Al bakayım. Oh.
Bu işlerden kurtuluverdik.
Kızım. Hadi siz de eve gidin bakayım. Halime hadi. Hah.
Hadi bakayım, hadi.
Duran. Vallahi Allah senden razı olsun be. Yavrularıma kavuşturdun beni ya.
Sen sağ ol Dürüye. Seni böyle gülerken gördüm ya. Hayatta gözüm açık gitmem gari.
Bana bak. Sen bunların hepsine kaç para verdin ha?
Tövbe. Hediyenin parası söylenir mi hiç?
Olmaz olmaz söyle sen. Hediye mediye kabul etmiyorum. Ben ödeyeceğim bunların parasını sana.
Lan şaşırma kendine. Tövbe tövbe. Ya damat sayılmaz mı bu? Damatlar ne yaparlar? Nişanda kurbanlık hediye ederler. Onu say işte.
İki inek bir boğa.
He. Sana iki inek bir boğa yakışır Dürüye.
Yok yok. İstemiyorum ben. Hediye falan almayacağım. Daha nişan mişan olmadı. Yok ödeyeceğim ben bunların hepsinin parasını. Hepsini ödeyeceğim.
Öyle işler bana ders kalı. Hem ben işimden gücümden oluverdim. Eğleşmeyeyim. Hadi hoşça kal. Kalın sağlıcakla. Haydi. Halime ağa, görüşürüz.
Lan kafayı mı yedin sen? Ha? Kafayı mı yedin? Ne diye parayı vermeye kalkıyorsun? Olur mu öyle şey? Tövbe tövbe, mallar gelmiş işte buraya. Beleş.
Nasıl seviniverdim bir bilsen. Anne ben de.
Lan, lan bir susun, bir susun gari. Garlarımı amına çevirdiniz burayı ya. Çekin bakayım burayı. Çekin bakayım buradan.
Annem bir seviniverdim ben, bir seviniverdim. Allah büyük. Allah'ım sen kurban oldum Allah'ım. Kız çok sevindim ben.
Dürüye kız. Dürüye diyor.
Ne oldu baba?
Dürüye.
Ne var? Ne bağırıp durun?
Ya, Dürüye mi? Malları bulmuşlar.
Değil mi be?
Dedim bile.
Kim bulmuş kim?
Duran bulmuş.
Nerede?
Hadi gelin. Götüreyim sizi oraya.
Ben bunu
Abi işler karıştı.
Ne var lan işte Duran bulmuş hayvanları. Ne yapalım?
Değil abi. Kahvedekiler soygunu bizden biliyorlarmış.
Değil mi lan?
Vallahi.
Olsun. Panik olmayalım. Sakin duralım durduğumuz yerde.
Aynen abi.
Papa hadi gel Dürüye'nin ineklerine bakalım.
Ana!
Gel gel.
Lan!
Geliver geliver.
Lan! Buldunuz mu ne?
Bak Poyraz'a bak. Poyraz burada.
Oğlum! Poyraz'ım benim. Güzelim benim, canım benim bir tanem. Dur lan.
Aslanım benim, aslanım benim.
Annem, bir tanem. Yavrum benim. Özledin mi sen beni? Annem. Annem benim Yasemin'im. Güzelim güzel kızım benim gelmiş kızlarım benim. Yaşa Duran'ım be. Allah razı olsun senden.
Helal ma böyledir Dürüye. Çalınsa da bulunuverir.
Nereden buldun yavrularımı ha?
Nereden bulacağım? Ma pazarından buluverdik Halime hala.
Kör olasıcıkla bak görüyorum. Buradan çalmışlar. Oraya götüvermişler satmaya.
Ya.
Kör olsunlar inşallah.
Kör olurlar inşallah. Ne diyeyim? Kör olurlar. Amin. Bak Zühtü Bey, herkes buradayken bir söyleyiver bakayım. Senin eleman Muğla'da Baytar'dan neden hayvan bayıltma tabancası alıverdi bakayım?
Ha.
He?
Hayvan bayıltma tabancası mı? Ne bileyim ben sen hayvan bayıltma tabancası ne aldın mı sen hayvan?
He. Söyleyiver bakayım. Geveleme geveleme söyleyiver.
Lan ne tabancası, ne diyorsun sen? Ne tabancası? Ben tabanca babanca görmedim abi, ne tabancası ya?
Bana bak, hemen öyle kıvırtma. Yaman görüvermiş seni Baytar'dan çıkarken. <laughs> Ama ben tahmin ediverem isterseniz. He? Dürüye sizi odaya kilitliyor ya. Siz de pencereden kaçmak istediniz. Zavallı bahtsızı da tabancayla bayıltıverdiniz. Ondan sonra da geldiniz malları buradan aportu verdiniz. Sonra da Dürüye'mi görüp onu da tabancayla bayıltıverdiniz.
Oha!
He?
Oha! O çüş! Yani Dürüyem Allah insanı kuru iftiradan saklasın ya. Ya ne bakıp durun Dürüyem ya? Ben senin hayvanlarını niye çalıp durun? Ben çalacak olsam niye o zaman gideyim kızlarıma 4 tane çamaşır, 4 tane bulaşık makinesi alıp durun he?
He.
Dürüye.
Ha. Ha.
Ona inanma Dürüye. Yaman gözleriyle görüvermiş.
Aman be, kafamı karıştırdınız. Öf yeter. Bu saatten sonra hafiyelik yapıp iz sürecek halim yok herhalde. Tez vakitte yavrularımı kaçıranlar Allah'ından bulup kör olsunlar inşallah, inşallah.
Kör olurlar inşallah, kör!
İnşallah kör olurlar, inşallah.
Kör!
Dürüyem ben bu voltajı düşün yanında çok fazla kalamayacağım yoksa elimden bir kaza çıkıverecek.
Kimin elinden gaza çıkacağı belli olmaz. Hadi bakayım, ikile, ikile bakayım.
Lan yürü lan yürü.
Ah, öf, öf.
Sen gel bakayım.
Hadi araziye alıver, hadi.
Ulan. Voltajını.
Gel, hadi. Gel, hadi, hadi. Dürüye, bak bu zırtapoz, kıvırtıp duru. Sen bana inanacaksan inanacaksın.
Ya yeter Duran Aga ya, yeter, ayıp oluyor. He, o bizim babamız. Hem bize de çok seviyor ayrıca.
Güzel güğümle. Ah güzel güğümle. Bu Zühtü sizin de kanınıza girivermiş. Ben biliyorum. Kanınıza giriverdi tabii.
Ya tamam Duran. Allah senden razı olsun. Yavrularımı kaçıranlar kör olsun inşallah. Kör olasıcıklar.